Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi o çok beklenen sorunun cevabı geldi. Discord'da biz giremiyoruz. Discord'da biz giremiyoruz. Bugün size Discord'da girmenin kısa ve kesin çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Hiç hani böyle ahım şahım bir şey değil. VPN gibi de değil. Size o yeni menü dosyasında da gösterdiğim gibi VPN'le vesaire de girmenize gerek yok. Chrome'unuzu açıyorsunuz arkadaşlar. 1.1.1.1 yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Ben bunu telefonda da kullanıyorum bizzat. Hatta şöyle göstereyim. Açılsın. Bakın ben bunu telefonda da kullanıyorum. Şöyle Windows diyerek indiriyorsunuz. Daha sonra bunun inmesini bekleyelim. Kurulumunuzu yapıyorsunuz. Açın. Çalıştır deyin. Direkt kurulumunuzu yapın. Ben de tabi inik. Bakın şimdi. Ben de bu uygulama kapalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde Discord'a girmiyor. Şunu pencereyi kapat diyelim ve hemen şuradan Warp uygulamasını açıyoruz. Bakın şurada bir bulut var. Buluta bir kere tıklayın. İndirdiğiniz zaman zaten burada direkt çıkıyor. Başka yerde çıkmıyor. Şuraya bir kere bağlanalım. Daha sonra Discord'a tıklayalım ve Discord'a girelim. Birazcık bekleyin. Gördüğünüz gibi Discord karşınızda arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde Discord'a giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu indirerek hiçbir şekilde geri kalmayın Discord'dan. Bunu indirin. Kullanın, Discord'a girin. <clears throat> Bu şekilde Discord'dan geri kalmayın. Yani daha doğrusu hiçbir şeyden geri kalmayabilirsiniz bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu ama öz oldu. Hani Discord'a en azından girmeyi gerektiren bazı şeyleri de gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kısa bir reklam yapayım. Yani reklam değil de bu. Hani kendi reklamımız gibi bir şey yani. Reklam ama kendi reklamımız. Biliyorsunuz uzun zamandan beri hiçbir şekilde kendi reklamımı yapmadım kendi videolarımda. İlk defa sizin huzurunuzda güzel bir reklam yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 2 seneden beri biz bayağı bir böyle YouTube'la alakalı videolar çekiyoruz. İşte Devamlı bir şekilde 2 seneden beri yapıyoruz ve bu 2 senenin içinde araya böyle birkaç tane Minecraft videoları falan sıkıştırıyoruz. İşte Wonderland diyoruz, Wonderland diyoruz, Wonderland 2. sezon diyoruz, Wonderland bilmem kaçıncı sezon diye diye en son gına geldi, buramıza geldi. Biz de Wonderland TR'ye sunucumuzu açıyoruz arkadaşlar. Wonderland TR sunucusu cumartesi günü, yani ayın 12'sinde 12.10.2024'te açılışı var arkadaşlar. Bakın buraya da ben zaten gönderdim bu açılışı. Sitemize gelerek açılışın ne zaman olduğunu görebilirsiniz. Sitemizde zaten bu şu an bir şekilde aktif bir şekilde aktif. Wonderland.tr yazarak sitemize girebilirsiniz. Bakın bunu ben zaten videonun altına vereceğim ya da şu şekilde ekranı şu anda en altında koca bir şekilde görüyorsunuzdur. Wonderland TR'ye girerek buradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kayıt oluyorsanız oyun içinde de buradaki şekilde kullanıcı adınız, şifreniz aynı olması lazım. Oyun içinden kayıt oluyorsanız burada da kullanıcı adınız, şifreniz aynı olması lazım. Ve güzel bir haberim daha var. Yarın sunucu açılışında VIP alımlarında ilk 5 kişiye arkadaşlar, bakın. Hatta ilk 5 kişiye diyeyim, aynen. İlk 5 kişiye %30'ar indirim yapacağız arkadaşlar. Her türlü tüm VIP'lerde %30'ar indirim yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak indirimlerimiz. Ya tabii ki de bu, yanlış hatırlamıyorsam bir VIP paketimiz içermiyor. En düşük VIP paketimizi içermiyor olması lazım. En yüksek VIP paketimizi içeriyor olması lazım. Bakalım nasıl olacak. Buraya davetlisiniz. Kısa bir onu da göstereyim. Minecraft sunucusunu vesaire falan. 1.16.5'te arkadaşlar. Kısa bir hemen giriş yapayım ben. Hemen sizlere göstereyim. Zaten sunucudan da kayıt olsanız buraya giriş yapabiliyorsunuz. Oradan da kayıt olsanız buraya giriş yapabiliyorsunuz. Sunucumuz 1.16.5 ile 1.21 arasında oynanabiliyor. Bakın 1.16.5 1.21 arasında oynanabiliyor. Hemen ben 1.16.5'e gireyim. 1.16.5'te göstereyim. Kısa bir reklam dedik. Birazcık uzayabilir bu reklam ama burayı izlemeniz çok önemli. İlk defa Wonder ekibinin resmi sunucusuyla karşınızdasınız şu anda. Bunu ilk defa gösteriyorum. Kimseye göstermedim. Kimse de bilmiyor. Bakalım şu anda katılsın dünyaya. Evet, login şifremi şu anda istedi. Kısa bir hemen şöyle şey yapacağım. Şunu hemen yapacağım. Şifremi giriyorum. Tamam, şu anda şifremi girdim. Hemen açalım. Sunucumuz bu şekilde arkadaşlar. Tabi biz bu sağ tarafı biraz küçülteceğiz. Şunu da hemen şöyle yapayım.
Hop. Bir saniye. Şunu bir de şunu bir alta alayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu şekilde arkadaşlar, tabii ki de sağdaki menüyü küçülteceğiz. Bakiyelere falan vesaire hiçbir şeye bakmayın. Biz test etme amaçlı bu kadar çok bastık. Tabii ki de bizim hesaplarımız da sıfırlanacak. Biz de normal bir oyuncu şekilde, zaten ben oyuncuyum. Oyuncu şekilde oynayacağız. Bakın şu şekilde arkamızda Wonder ekibine abone ol diye bir şey yaptık. Giriş ekranı bu şekilde olacak. Wonderland.com'u tabii onu TR olarak değiştirmemiz lazım. Onu halledeceğiz. Giriş bu şekilde olacak arkadaşlar. Bende var mı? Tamam, bende varmış. Giriş bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de buraya sağ tıkladığınız zaman bizim YouTube kanalımız çıkıyor. İşte menü var, ada paneli var, marketi var. F menüsüne bastığınız zaman bu şekilde menü var. Hiç burayla uğraşmak istemiyorsanız. Tamircimiz var. Metin taşımız var. Metin taşını kırarak işte şeyleri kazanabilirsiniz. Kasa anahtarları, ödüller var. Bakın mesela şurada gördüğünüz gibi işte VIP'leri yükseltiyorsunuz. Buradan da oradan şeylerinizi alabiliyorsunuz. Mesela günlük ödül aldım. Bakın bana günlük ödül kasası verdi. Kasa yeri de bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Günlük kasamızı da açalım hemen. Tabii ki de bunlar silinecek. Ben şu an göstermek için açıyorum. Arkadaşlar güzel bir şey daha söyleyeceğim. Bu lobiye güzel bir eklenti kurduk arkadaşlar. Burada gizli bir yer var. Bu gizli yeri bulan bir kişiye bizden bir aylık VIP alacak arkadaşlar. Gizli yeri bulan bir kişiye dediğim gibi bizden VIP alıyor arkadaşlar. <clears throat> Bir aylık bizden VIP. Tabi gizli yeri bulmak birazcık zor. Birazcık zor yere sakladık. Buraya gelip cumartesi günü bizimle beraber açılışı yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz davetlisiniz. Buraya bu kadarını göstereyim. Geri kalanı biraz sürpriz olsun. Bakalım nasıl olacak cumartesi günü. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi gelin asıl videomuza gelin.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it up, turn it up, turn it up. Turn it.